Ales 2022 3 eşitsizlik sorusu. İlk başta ikinci ve üçüncü denkleme bakarsak C büyüktür C kareden. C'ler sadeleşirse C pozitif olduğu için eşitsizlik yön değiştirmez. 1 büyüktür C'den. Buradan C 1'den küçük, mesela 1 bölü 2 diyebiliriz. Daha sonra birinci ve dördüncü denkleme bakarsak A çarpı B büyüktür A bölü C'den. A'lar sadeleşir. B büyüktür 1 bölü C'den. C'ye 1 bölü 2 demiştik. 1 bölü 2 yukarıya pay ve payda yer değiştirir. B büyüktür 2'den. Mesela B yerine 3 diyebiliriz. Daha sonra birinci ve üçüncü denkleme bakarsak C büyüktür A bölü C. Buradan C'yi karşı atarsak C kare büyüktür A'dan. C'yi 1 bölü 2 bulmuştuk. Karesi 1 bölü 4'tür. 1 bölü 4'ten küçük olduğu için mesela A'ya 1 bölü 5 diyebiliriz. Yani en küçük A olduğu için en büyük de B olduğu için cevabımız B şıkkıdır.